Devlet koruculuk sistemini güçlendirmeli. Kürt kardeşlerimizi silahlandırsın.
Evet inşallah.
Sonra da it kopuk takımını Kürt kardeşlerimizle birlikte dağdan sürükleyerek indirmeleri lazım. Kürt kardeşlerimiz bunları sille tokat döver yani ellerine geçirse. Ama güçleri yok. Devlet yetki versin, imkan versin. Darmadağın ederler. Ben öldürülmeni istemem, yaralanmanı istemem ama kulaklarından tutup indirilmeleri lazım. Dağdan uluyorlar, dağın tepesinde.
Evet.
Abdullah Öcalan da kabadayılığı inanılır gibi değil. Ya kardeşim piri fani olmuşsun. Yani yaşlanmışsın artık. Değil mi? Alnın secdede olsun. Elinde Kur'an olsun. Allah'a tövbe et. Ahın gitmiş, vahın kalmış yani. Bu yaşta bu ne uslup ya? Ne istiyorsun yani? Bir de Hatip Dicle şu bu falan başka bunları göndertiyor, getirtiyor bilmem ne falan. Sürekli Türkiye'de bir gerilim ortamı ve e, Abdullah Öcalan'dan e, övgüyle bahsetme ruhu geliştiriliyor. Adam da kabadayılığının artık ilk aşamalarını geçti, son aşamalarına doğru gidiyor. Buna okkalı bir cevap verilmesi lazım. Ve P K K'nın da haddinin bildirilmesi lazım. IŞİD zaten bölgede kazıdı P K K'yı. Yani geri kalanı da Türk ordusu kazısın, Türk polisi kazısın, özel hareket kazısın. Çıksınlar dağlardan, inlerinden çıkarsınlar, tutsunlar kulaklarını indirsinler aşağıya. Abdullah Öcalan'ın kabadayılık yapacağı adamı kalmadı elinde. Buna onu inandırmak lazım. İran'daki adamları kuzuya döndüler. Öbür bölgede IŞİD bunları zaten kazıdı. Türkiye'de dağlarda bir avuç it kopuk var. Onları da kulağından tutup indirmek lazım.